O Rabbinize ki yeryüzünü size bir döşek, göğü de bir kubbe yaptı. Gökten yağmur indirip onunla size rızık olarak çeşitli mahsuller çıkardı. Öyleyse siz gerçeği bilip dururken sakın Rabbinize eş koşmayın. Tefsirle alakalı arkadaşlar çeşitli tefsirler vardır. Bu tefsir çeşitlerinden birisi de fenni tefsirdir. Fenni tefsir demek Kur'an-ı Kerim'in kainata bakış açısıyla alakalı mucizevi yönleri varsa bunu ele alır. Mesela diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de bir örnek verir. Der ki o kafirlerdir işte kalp sıkışması öyledir ki dağlarda nasıl yukarıya doğru çıktığında göğsü daralıyorsa kişinin aynı şekilde göğsü daralır der. Yani burada fenni bir tabir vardır. Basınçtan bahseder kısmi. Burada da buradaki ayette yeryüzünü size bir döşek, göğü de bir kubbe yaptı diyor. Kubbe tabiri normalde bir şeyi korumak için üstüne konulan şey demek. Dolayısıyla tefsirciler burada kastedilenin dünyanın yaratılmasıyla birlikte insanı koruyucu unsurları da beraberinde getirmesi demek. Dolayısıyla bu ayeti ele alırken bu şekilde almışlar. Ve gökten yağmur indirip sizi rızıklandırması. Buradaki ayetlerin Kur'an-ı Kerim'de ne varsa bunların tamamında hitap şekli şudur. Evet, size biz bunları veriyoruz ama nimeti vereni görün, bunun arkasındaki şeyi görün. Genel itibariyle bu istenir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim her ne örnek verirse, yani Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı değil. Bazen diyorlar işte Kur'an-ı Kerim'de şu var mı, bu var mı? Kur'an-ı Kerim insanın aklıyla belirli yerlere ulaşması, bu kitabın da Allah'ın kitabı olması adına bazı doneleri insanlara verir ve onun düşünmesini sağlar. Kur'an-ı Kerim'de siz düşünmüyor musunuz, akletmiyor musunuz diye 180 tane ifadeden sonra 750 çeşit delil getirilmiş. Kuşların havada uçmasından, gemilerin denizde yürümesinden, buna benzer birçok olayda insana bir dona verir. Sizler bu düşünce sistemiyle bu varlığın arkasına bakın. Yani Allahü Teala size nimet vermiş. Dolayısıyla siz bunlara bakarak Allah'a ulaşın, sanattan sanatkara ulaşın şeklinde insanı yönlendirir. 23. ayette eğer kulumuza indirdiğimiz Kur'an Allah'ın sözü olduğu hakkında şüpheniz varsa o takdirde bunun bir benzerini de siz getirin buyruluyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde biz bu şekilde hitap şeklini görüyoruz. Araplarda edebiyat çok güçlü olmasına rağmen Allahü Teala Taha suresinde ve diğer Ankebut gibi başka surelerde kullara diyor ki madem siz kulumuza verdiğimiz bu kitaptan şüpheniz var, o takdirde bunun bir benzerinde siz getirin diyor. Dolayısıyla insanlar da tabii ki Kur'an'ın bir benzerini getiremediğinden dolayı Aciz kalıyorlar ve Kur'an-ı Kerim'in mucizeliğini kabul etmek zorunda kalıyorlar. Kur'an-ı Kerim asırlar geçtikçe kendisini yenileyen bir kitap. Yani her şey onun biraz daha delilliğini ortaya çıkarıyor. Mesela Rahman suresine bakıyorsunuz. Normalde geçmiş dönem insanlar için düşünün. Yani güneş bir ışık kaynağı, ısı kaynağı. Aynı şekilde ay da geceleri bir ışıtan nur gibi, lamba gibi, floresan gibi bir şey. Fakat Kur'an-ı Kerim o tarihte yeryüzünden gökyüzüne gidilebileceğinden bahsediyor. Mesela Rahman suresinde diyor ki, siz diyor yeryüzünün dışına çıkamazsınız. Ancak bir sultan, bir güçle çıkabilirsiniz. Yani aklınızı çalıştırın, fikrinizi çalıştırın, belirli füzelerinizi yapın, roketlerinizi yapın. Bu şekilde yukarıya doğru çıkabilirsiniz. Dünyanın dışına çıkabilirsiniz diyor. Kur'an-ı Kerim asırlar geçtikçe kendisini bu şekilde yeniliyor. Yani insanlar her yeni keşiflerinde evet ya Allahü Teala doğru buyurmuş, Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurulmuş diyerek onu tasdik ediyorlar.